Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün Undertale oynuyoruz. Ee, adım ne koyayım ya? Felix. Neydi bu adamın adı? Felix miydi? Ben kendi ismimi mi koysam? Aynen ya, kendi ismimi koyacağım. Dur, ben kendi şeye gitmem lazım. Z. Ben şunu bir halledeyim. Ya şükür ya. Yes. Kendi ismini koyup çünkü ismini hatırlamıyorum. Aslında gerçek ismini. Evet. O nasıl bir bakış lan? Tam bir ne yapayım bakış. Howdy, I am Flowey, Flowey the Flowey. Sesleri farklı yaptırayım. Hmm. You really need to the underground and teach. Golly, you must be so confused. <clears throat> Sorry, to I guess let all me will have to do. Ready? Here we go. E kardeş. Hmm, strong. Hmm, low. Course tabii ki diyor, bilmem ne. Ne diyor? No, I don't you. Sen beni sevmiyor musun diyor. I don't worry. I some with you. Hmm. Little white friend is present. Are you ready? No, I didn't get.
Ne oluyor kanka? Hey buddy, you missed. Let's try again, okay. Kanar mıyım ben bunlara? Is Are you ready? Run into the plants. Ee, İyice sinirlendi. O, o ne lan? Don't you? You go what's going on here, don't you? You just waiting to see me suffer. Die. Oğlum o sıfat da lan öyle. Bir koyacağım şimdi amala sövüyor gibi. Biraz da düzgün gülsem var ya. Ne oldu lan? Bu kim o? O ne lan? O mistik şarkı. What the trouble? Creek thirteen in Merhaba. My child. Ah, don't not be afraid. My child. I am Toriel. Ruins. I pass through this place every day to see if, if you have fallen down. You are the first human to come here in a long time. Come on, I will guide you to the catalog. Aa, ev herhalde Toriel'in ha. Kaç kat? He, I never meet you. I ruins. The ruins are full of puzzles. Uh, visions between bilmem ne. One must solve team to move from room to room. Please adjust yourself to the thing of team. Get to make friends here. You will need to trigger several switches. Don't you worry. I have level. Gel ama böyle. Dur bu değil. Ha, Z ile.
Şimdi I am proud of you. Lead one. Let us move. Beni bekle. Monster might attack you. You will need to be bilmem ne. Hmm, not hmm, in your fight fight bilmem ne. Ee, tamam ne ne konuştun sen daha? Senin var ya. Öyle öyle. Dummy. Dummy. Boom. You won. You Çünkü canlı değil kanka. Ah, not for fighting. They are for talking. We do not want to hurt anybody. No we. Come now. The puzzle. I wonder if you can solve it. Ah. I attack you. Bunu diyelim. Ha, kaçtık. Vallahi şimdi ilk baştan da hiç dövüşemem ben. Ben bir daha dövüşmek istiyorum. Gidemem mi? Of ya. Bu ne kanka? Ee, çıkar mısınız? Ama çıkın. Hmm, Beard. Ne diyor lan orada? Geri gidiyorum ama. Ya bir şey diyor burada. Hmm, Ne demek bu? Puzzle diyor. Solve. Hmm, the puzzle. Puzzle'ı çözüyor. Ha, elimden götürüyor. İyi.
Bazı dangerous, e, senin için tehlikeli. Çocuğum diyor. Hmm, do you want to room yourself? Boşluğa doğru gidiyor muyuz oğlum? Ne oluyor? My child. No, no, I did not. You. I was merely being this pillar the whole time. Thank you for serving me homie. To test your in the wind. He must, I think, to some and you must stay on your fine will. Please, remember it's dangerous to yourself. I have an idea. Yeah, I will give you a phone. If you have a need for anything, just call me. Be good, alright? Ring. Hello, tutorial. You have not left the room of you. Dangerous. Click. Repeat, repeat. Excuse me, human. I have some. Şurada bir kaydetme. Şu kaydettim değil mi ben? Tamam, seveceğim ben bununla. on üç. No. Hmm, fight. Fight. Boom. Hop hop.
Aha. Eh. You won. üç X P ve hadi gidelim. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Gidiyoruz. Ring. Hello, it's Terrell. For reasons in Kanalımıza abone olmayı da unutmayın ha. Şimdi ring. Tamam oğlum bir çık git ya. Gene mi sen? Gel. Gel gel öldüreyim gel. Ay, krok krok. O ne lan? Bum. on iki vurduk. Hop hop. Ha, yine aynı saldırı. Haydi haydi. Ay bum. Yeah. Tamam, yine aynı şeyler aldık. Ring. Hello, you not here. I Elias, do you? Huh? I, I am a sing. No reasons, no reasons at hell. Click. Hadi gidelim. Dayı sen nesin? Necisin lan sen? Ha. Hemen buradan gideceğim. Bana ne? E oradan nasıl geçeyim ben o zaman? Deli. Beni başka bir yere atmıyorsun değil mi lan? Ha, tamam. Anladım ben olayı. Bu ne lan? Sen nesin oğlum? yirmi dört. yirmi yok. O ne lan? Oh, wow, wow, hey, hey, hey. Boom. Slime Sons. Gelmeyin lan. dokuz canım kaldı. Kardeşim ölür müsün artık? Hadi. Bibi.
Şimdi şu köşeden bu yeter. Ben şurayı bir yapıp geleyim. Evet. Devam. Sesin geliyordur lan inşallah. Hı. Kimin kiminle konuşuyorsun ki lan sen? Lan yeter. Aa, kendisi gitti. E şerefsizsin ama sen. Sen çok büyük bir götürsün. Şurada bir kaydetme noktası var. Mouse. Kaydet. Kaydetme hangisi? Bu mu kaydetme? Save. Oh. Zzz, zzz. Uyuyor. Bırak da yatsın. Neps. Hmm. Savaşacağım ben seninle. Kır. Aa, ağlıyor. O ne oğlum, böyle saldırı mı olur? Ya aşırı az vuruyorum ben. O ne lan? White. Çok buna bir tane daha. I think takes. Ağlama. Az da vurmuyor ha. Oğlum harbiden bak çok değişik saldırılar var bu oyunda herkes. Hmm. Hala mı ölmedin? Öl lan artık. Ama sen hayaletsin bu. Sorry, I just made this more of can't print you beat me. Oo. Ha. Savaşmak istemedi gitti. Oh. Spider Big Seal. Ha, spiders. Belki buradan değil. Buradan. Oh, merhaba. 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 Hello. I just is itti bilmem ne. Tutorial konuşma. Tutorial. Ama tutorial yapma. Sus artık.
Tutorial nerede? Ee, anlaşıldı. Bir tanesi gerçek yer. Bunlar ne lan? Tamam, ben bunlarla savaşırım. Öl lan sen direkt. Oo, ölmedi. Seksi. Aa, o ne? Böyle saldırı mı olur? İkisi birden saldırıyor. Ölün lan. Nothing I like on you. Ben nereden <laughs> bileyim oğlum, saldıracak zannettim. Gel. Gel. Öl lan. Bu neydi kanka? Niye ben seni öldüreceğim ki? Öl. Oh. Şimdi bir tanesi gerçek kanka. Bu da buraya düşüyordu. Bu ne lan? Oh. Bu ne oğlum? Yo yo, canım az şu an benim. Yo, canım bir kanka. No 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 no. No way. No way. Sefa. E kanka ben istemedim ki ama. Hmm. Anlaşıldı. Daha baştan aldın değil mi lan sen benim? Ben eski yere gelip geliyorum. Ha, ben geldim de bunlar ne lan? Siz necisiniz? Hayır kanka, şöyle çok az canım var benim. <clears throat> Hmm. Kanka burada şey oluyor bir dakika.
Nothing. Blue dedi. Ee, tamam. Şimdi kanka ben buraya niye giremiyorum? Ne dedim? üç. Ha. Bak şimdi oldu, orayı gizlemişler. Kaç. Ha, bura değil. Burada, buraya hiç değil. Hmm. Burada değil. Der o zaman. Ee, burayı yaptın diyor. Bilmem ne diyor. E, yeter. E, yeter ha. Çok yanlış oldu ya. Bak o yerden başlat. Tat tat tat. Burada bırakacağım ben. Ee, bir dakika. Başka video da gelecek. Rahatta kalın yani. Kendinize iyi bakın.